Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Allahu Ekber. Değerli kardeşlerim, icmali imanı açıkladık. İmanın diğeri de tafsili imandır. Tafsili iman ne demektir? İnanılacak şeylerin her birine açık ve geniş şekilde inanmaya tafsili iman denir. Tafsili iman üç derecede incelenmektedir. Birinci derece Allah'a Celle Celaluhu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allahu Teala'nın peygamberi olduğuna ve ahiret gününe kesin olarak inanmaktır. Bu demek ki ne vardır? Hazreti Allah Celle Celaluhu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ahiret gününe kesin olarak inanmaktır. Bu birinci derecedeki iman, icmali imana göre, yani kelime-i şehadet ve kelime-i tevhide göre daha açık ve daha da geniştir. Neden? Çünkü burada ne yer almaktadır? Üçüncü olarak ahirete iman yer almaktadır. Nitekim bazı ayeti kerimelerde Allah'a ve ahiret gününe iman birlikte ne yapmıştır? Vurgulanmıştır. Nasıl? Estağfirullah. Nisa suresinin 162. ayetine وَالْمُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اُولَٰئِكَ سَنُؤْتِهِمْ اَجْرًا عَظِيمًا. Yani Allah'a ve ahiret gününe inananlar nedir? İşte onlara büyük bir mükafat vereceğiz. Burada ne olmuş? Ahiret günü zikredilmiştir. İkinci derece ise, birinci derecede neydi? Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ahiretti. İkinci derecede imanın, bu tafsili imanın ikinci derecesi Allahu Teala'ya, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonra tekrar dirilmeye, cennet ve cehennemin, sevap ve azabın varlığına, kaza ve kadere ayrı ayrı inanmaktır. Bu tafsili imanın ikinci derecesinde yer alan esasların pek çoğu bir arada şu ayet-i kerimede zikredilmektedir. Bakara suresi 170. ayet, ayetin ortasından devam edecek olursak, Estağfirullah, وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyin. Asıl iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve kitap ve peygamberlere iman edenlerin tutum ve davranışlarıdır diye buyuruyor Allahu Teala. Üçüncü derece, yani tafsili imanın üçüncü derecesi, Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Allah Celle Celaluhu katından getirdiği ve bize kadar yalan üzerine birleşmesi mümkün olmayan, yani imkansız görülen büyük bir topluluk tarafından, ki buna ne diyorduk zaten daha önceki derslerimizde görmüştük, mütevatir haber, bu silsile tevatür yoluyla ulaştırılan bütün haberleri ve hükümleri tasdik etmektir. Bir başka ifadeyle manası apaçık, muhkem ayet ve mütevatir hadislerle sabit olan hususların hepsine ayrı ayrı Allah ve Resulünün bildirdiği şekliyle inanmaktır. Ne gibi? Namaz, oruç, zekat, hac ve diğer farzları, helal ve haram olan şeyleri öğrenip bunların farz, helal ve haram olduklarını kalpten tasdik etmek tafsili imanı neydir? Üçüncü derecesidir. Müslüman olmayan bir kimse icmali iman ile İslam dininin kapısından içeri girer. Bir diğer ifadeyle Müslüman değilken Müslüman olur. Fakat tafsili iman ile bir Müslümanın ne yapar? İmanı olgunlaşır, sağlam temeller üzerine oturur. Bir müminin Allah Teala'yı ve ondan gelen şeyleri kalben tasdik ettikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin farz olarak bildirdiklerini farz, haramı haram, helali de helal olarak kabul ve tasdik etmesi gerekir. Ez cümle tafsili imanın üçüncü derecesi inanılması zorunlu olan bütün inanç, ibadet ve hükümlere olduğu gibi inanmayı ihtiva eder. Velhamdülillahi Rabbil alemin.